Selamünaleyküm ağalar.
Evliya. Hayırdır yükünü yüklemiş nereye böyle?
İşim gücüm var, tutma beni.
Ya ne yapacaksın bu kadar defteri kitabı? Oku oku göz mü dayanır? Hem ne anlıyorsun? Bir işe yarasa bari.
Hele bana oradan su ver su. Dur izah edeceğim, azıcık soluklanayım. Aziz Allah. Cahil geldiniz ve dahi cahil gideceksiniz. Gittiğinizde, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığınızda Cenab-ı Hak soracak. Ey kulum, ben sana akıl verdim, izan verdim. Sen ne yaptın, nasıl kullandın? Ne diyeceksiniz? Sabahtan akşama kadar kahvehanede oturdum. Hmm, onun bunun dedikodusunu yaptım. Akşam olunca çıktım kahvehaneden, batakhaneye gittim. Hatunlarla gönül eyledim. İçtim içtim, sarhoş oldum ha. Sonra da bir baktım ölmüşüm.
Allah korusun, niye ölüyoruz Evliya?
Allah gecinden versin. Şimdi bir şey derdim size ama nefes israfı. Yürü evliya yürü. Cahille bal yiyeceğine alimle taş taşı demişler.